Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sinyal almayan, kapalı durumdaki iPhone'ların sinyal almasını sağlayan bir cihaz anlatacağım. Bu cihazı Türkiye'de satan bazı firmalar var. Google'dan aratarak bulabilirsiniz. Cihazın Türkçe incelemesi çok az. Ben size daha ayrıntılı bir şekilde bunu anlatmak istiyorum. Bu cihazın ismi Mag iki Sim. Cihaz anlık olarak aramaları, S M S'leri ve interneti iPhone'unuza yansıtabiliyor. Telefonunuzda şebeke olmasa bile bu cihaz aracılığıyla şebekeyi telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. S M S'leri sorunsuzca alabiliyor ve S M S gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda aramalar da aynı şekilde sorunsuzca düşüyor ve siz de sorunsuzca karşı tarafı arayabiliyorsunuz. E yine aynı şekilde interneti de dört G üzerinden paylaşıyor ve sorunsuzca interneti de iPhone'unuzda Wi-Fi üzerinden kullanabiliyorsunuz. Cihazda iki tane SIM girişi var. SIM bir ve SIM iki şeklinde SIM birde aramaları, S M S ve interneti aynı anda paylaştırabiliyorsunuz. SIM ikide ise sadece aramalar ve S M S'ler paylaştırabiliyor. SIM ikide internet paylaşma özelliği yok. Ben cihazı bir haftadır kullanıyorum. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Ufak birkaç sorun var. Ancak çözümleri de var. Bunları açıklama kısmında size belirteceğim. Nasıl çözebileceğinizi de orada yazacağım. Bu ürün alternatifi bir ürün daha var. ikos K yedi isminde. Ancak o cihazda belirli başlı bazı sıkıntılar var ve kullanan kişiler çok memnun değil. Ona alternatif olarak bu cihaz üretilmiş ve o cihazdan çok daha iyi bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Özellikle şarjı inanılmaz uzun gidiyor. Kullandıkları pil teknolojisi çok iyi bu cihazda. Cihazın yoğun kullanımda dahi verdiği süre on beş saat. Ben on beş saat boyunca cihazı dibine kadar zorladım ve on beş saatte tamamen sıfırlandı. Bu çok çok iyi bir süre. Yani gün boyu sizi her türlü idare edebiliyor. Aynı zamanda iPhone'da şebeke hattı takılı olmadığı için iPhone'un şarjı çok uzun gidiyor. Bu da ekstra güzel yanı. Cihaz aramaları ve S M S'leri Bluetooth üzerinden gönderiyor. İnterneti ise Wi-Fi üzerinden gönderiyor. Kendine özgü bir yazılım var. SimPlus isminde. Tüm ayarları bu yazılım üstünden sağlıyorsunuz. S M S'leri bu yazılım üstünden görüyorsunuz ve yolluyorsunuz. iPhone'un kendi S M S uygulamasını kullanamıyorsunuz. Bu yazılımın içinden S M S'leri alıp gönderebiliyorsunuz. Ancak sadece iMessage kullanıyorsanız telefonun kendi uygulaması üzerinden iMessage gönderip alabilirsiniz. Onda da bir sorun yok. S M S bildirimleri konusunda herhangi bir sıkıntı yok. S M S geldiği anda normal bildirim alıyorsunuz. Aramalarda ise biri sizi aradığı zaman yine iPhone'un kendi ekranında kendi görüntüsüyle kişinin ismi çıkıyor. Onda herhangi bir farklılık yok. Ancak birisini aramak isterseniz SimPlus uygulamasının içine girip onun içinden aramanız gerekiyor ilgili kişiyi. Tek farkı bu. Yani iPhone'un kendi rehberine girip birini arayamazsınız maalesef. Bu da zaten mühim bir konu değil. Yani bence sorun olacak bir mesele değil. E, cihaz Type-C portundan şarj oluyor. En güzel tarafı da MagSafe özelliği var.
iPhone'da arkasına çok güzel şekilde yapışabiliyor ve bu şekilde daha rahat bir kullanım imkanı sunuyor sizlere. Aramalar G S M şebekesi üzerinden yapılıyor. Yani iki G üzerinden yapılıyor. Dolayısıyla ses kalitesinde ufak bir kayıp söz konusu. Ancak bu karşı tarafın sizi algılamasını zorlaştırmıyor. Normal bir konuşma yapıyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok. Hem sizin sesiniz karşıya güzel gidiyor, hem karşının sesini siz güzel şekilde alıyorsunuz. Tabii ki bir kayıp söz konusu. Ancak dediğim gibi konuşmaları rahat anlıyorsunuz. dört ay için kesinlikle idare edilir. İnterneti ise dört G üzerinden veriyor. Dolayısıyla sizin paketinizdeki, daha doğrusu operatörünüzdeki hız neyse onu vermeye çalışıyor. Ancak onda da bir kayıp söz konusu. Fakat bu da çok aşırı değil. Örneğin hattınız iPhone'da takılıyken aldığınız hız yirmi beş ila otuz megabit ise bu cihaz aracılığıyla interneti iPhone'a aktardığınızda on beş ila on altı megabit civarında olacaktır hızınız. Bu kesinlikle günlük kullanıma engel değil. Sosyal medya, YouTube, e, internette gezinme gibi işler için asla bir hız kaybı yaşatmıyor. Kesinlikle bu konuda rahat olabilirsiniz. Cihaz ufak bir cihaz. Sizin de görebileceğiniz üzere herhangi bir gömlek cebine çok rahat giriyor. Ben o şekilde kullanıyorum. Gömleğimin cebine koyuyorum ve bütün gün orada olduğunu unutuyorum. Aklıma gelenler bunlar. Ben cihazı kullandım, memnun kaldım. Sizlere de bilgi vermek istedim. Cihazı yurt dışından getirip satan çok yer var. Benim burada herhangi bir ticari kaygım yok. Ben sadece kullanıcıyım. Söylemeyi unuttum, cihazın içinde iki tane imei numarası var ve bu imei numaralarını tek tuşla değiştirebiliyorsunuz. Sorularınız var ise yorumlarda belirtirseniz sizlere dönüş sağlarım. Teşekkür ediyorum.